Hayatım rahat mısın öyle? Arkana bir yastık daha koyayım mı senin? Irmak'cığım yapma böyle bak, korkutuyorsun beni ama. Hadi konuş, anlat. Bak valla içini dökersen iyi gelir, rahatlarsın. Tamam. Zorlamayacağım seni. Karnın acıkmıştır. Ben sana bir çorba yapıp geleceğim, tamam mı?
Bence ben şu Zeynep'in balonundan geleceğim. Tamam söyle. Zaten İstanbul'da ellerini çekip çıkalım. Ay yani Cemre gerçekten olaysız. Otlara attığın para. Sürekli böyleyiz.
Can, bizimki yukarıda, bir göz kulak ol.
Efendim?
Ben mutfağa gidiyorum çorba yapmaya.
Tamam. Hı.
Hadi yanına çık.
Tamam.
Sen öyle san. Biz yüzükleri takınca finale döndü. Durmadan zorla takılıyor. Ha tabii sen fark etmiyorsun çünkü senin yanında. Ben onun geçtiği yollardan geçtiğim için neler hissettiğini, nasıl kıskandığını tahmin edebiliyorum. Ama ben batırmadım gerçekten. Keşke batırsaymışım. Kaç kere benim gözümün önünde öpüştün Zeynep. Bu da en az iki düzine önemli hedef. Elizabeth Gaines, hedef o değil.
Benim Irmak'la ayrılma kararım hala geçerli. Onun istediği şartlara uymaya çalışıyorum. Ama bu durum yani yaşanılan saçma sapan olaylar birçok şeyi değiştirdi farkındayım. Sana yaptığı şeyler, Can'a yaptığı şeyler, yani Şadiye'ye yaptığı bütün pisliklerden sonra Deniz ona büyük bir tepki duyacaktır. Hesap soracaktır. Irmak da bununla yüzleşmemek için bence arkasına bakmadan kaçıp gidecektir buradan.
Nasıl bir insan bu ya? Gerçekten hiç anlamıyorum. Ya sana olan aşkını meşkini anlıyorum tabii ama... yani bana zarar vereceğim diye kendi eniştesine zarar verdi. Ne kadar kızdı adam. Yine ne kadar olgunmuş bak, ayrılmıyor kızın yanından.
Irmak ciddi posttravmatik stres yaşıyor. Ben bir daha kimseye zarar vereceğini düşünmüyorum. Yani buna cesaret edebileceğini sanmıyorum.
Vallahi ne hali varsa görsün. Tamam babam çok kötü bir şey yaptı biliyorum. Ama gerçekten ben bile ağzını burnunu kırmak istedim Irmak'ın. Ben de ne biçim avukatsam.
Tamam öfkelenmen çok normal, insansın sonuçta. Senin de işini, gücünü, hayatını darmadağın etti o çıkan haberler. Biliyorum kim bilir şirkette ne zor durumdasındır.
Elimden bir iki iş gitti bile. Atıf'ın ailesine de çok ayıp oldu işte. Olmadı yani.
Sular durulacak. Bize daha fazla zarar vermesine izin vermeyeceğim, merak etme. Tamam.
Oh! Nişanlın hastanede can çekişiyor. Sen gene buradan ablamın peşindesin bakıyorum Fırat Kazan.
Şadiye.
Aman ne var be? Bir derdi varsa önce o cadıdan ayrılsın, ondan sonra çıksın karşına. Burada böyle gizli gizli romantizm. Ayıp olmuyor mu Fırat Kazan?
Şadiye, kes sesini. Irmağı o hale koyan babammış.
Yapma ya. Budur işte bak Moskov gene yapmış Moskovluğunu. Ya sen emin misin? Şimdi öğrenmiş mi yani babam gazete olayını?
O dedektif kadından öğrenmiş. Bence yani siz de biraz kendinize dikkat edin. Babandan her şey beklenir.
Yok ya. Babam benim hayat kadını olduğumu bilse asla sağ koymazdı beni yani. Sermet abiler falan yalan malan diye kafasını yemişlerdir bunun kesin. Bir şey diyeyim mi? Irmak'ı da ondan haşer etmiştir ha o. Neyse. Yattım ben. Sen de artık nişanlının başına dönersin herhalde Fırat abi. Hadi bakalım.
Kusura bakma.
Evet, sonuç müsbet. Hamilesiniz.
Ama benim bunu acil aldırmam lazım hemen.
Yalnız reşit değilsiniz. Hem de sigorta falan karşılamaz kürtajı.
Ama zaten sigortam falan yok ki benim. Çok, çok mu tutar bu? Ama
Hayırdır Şadiye? Su dökmeye mi çıktın arkamdan? Hayırdır kız? Ne oldu sana?
Babür abi,
Hayırdır kızım, ne oldu?
benim biraz paraya ihtiyacım oldu da. Borç ama hemen ödeyeceğim.
Lafım olur. Hayırdır, neye lazım? Al. Yeter mi?
Yeter abi. Çok sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol Şadiye.
Şadiye. Bir şey olursa ara.
Şadiye, çay oldu mu ablacığım?
Hı. Hazır, ben şimdi koydum. Sen geç sofraya, ben getiriyorum onu hemen.
Tamam canım.
Buraya koymuştum. Buraya mı gitti? Ya nerede bu ya? Ya buraya koydum, nerede bu?
Aa bak ya.
Hı.
Bak söyleyeceğim söyleyeceğim unuttum. Tomografi için para buldum.
Vallahi mı? Ay harika haber bu. Kalk kalk kalk, hemen hastaneye gitmemiz lazım. Hemen hastaneye gidelim, tomografi için gün alalım. Onlar şimdi birkaç haftadan önce eğer yok derler. Ben araya gireyim, süreci de hızlandırayım. Hadi hadi. Hadi Mehmet.
Ya bir şey diyeceğim sana. Var ya sırf senin şu böyle heyecanlı sevindirik hallerini görmek için insan böyle hasta olup olup böyle sonra tekrar iyileşisi geliyor. Sen nasıl bir şeysin ya? Ya şu gözlere bak, sen niye bu kadar güzelsin ya? Ha?
Aa, hadi utandırma beni. Hastaneye gidelim, böyle şeyler ihmale gelmez. Hemen günümüzü alalım. Hadi.
Hemen günümüzü alalım.
Heh.
Hadi.
Ay çok süper oldu bu.
Kardeş, Üstü kalsın.
Buraya koydum. Nerede bu? Ya buraya koydum. Ya buraya koydum. Nerede bu? Allah'ım nerede bu? Allah'ım nerede bu? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.